Herkese merhaba. <clears throat> Herkese hayırlı işler. Bugün on dokuz Aralık Pazartesi, Aydın Germencik'teyiz. Ee, daha önceki videolarımızda da belirttik sera yapımı e, şeklinde ilerliyoruz diye. Bu e, seramızın da naylonunu çektik. E, birkaç gün oldu. Birkaç günde hemen inanılmaz derecede bir otlarımızda değişiklik görmeye başladık. E, iyi bir şekilde büyüyorlar. Çünkü istediğimiz sıcaklık derecelerini içeride elde ediyoruz. E, bu şekilde ilerliyoruz. Şu an için herhangi bir sıkıntımız yok gördüğünüz gibi. Ee, burada anaç bitkilerimizi e, muhafaza ediyoruz. E, çünkü buralardan çelik alıp bunları tarlaya ekiyoruz. E, tarladaki bitkilerimizin de herhangi şu an bir sıkıntısı yok. Şu an iki metrelerde. Tabii büyümeleri çok yavaşladı çünkü hava sıcaklıkları ister istemez düştü. Burada e, gündüzleri on beş, on altı, on yedi dereceler. Geceleri de e, üç dört derecelere düşmeye başladık. Ama e, renklerinde herhangi bir bozulma söz konusu değil. E, halen de yeşilliğini kaybetmemiş bir vaziyette duruyorlar. E, burada deneme yapıyoruz. Bu deneme yaptığımız denemelerin neticelerini hep size bildiriyoruz. E, burada doğruyu yanlışı bulup e, ona göre gerçek bilgilerle ilerlemeye çalışıyoruz. E, çeşitli videolarda, çeşitli e, platformlarda insanlar bazı şeyler belirtiyorlar. Bunları itibar etmeyin arkadaşlar. İşte bütün maralfalfaların aynı olduğunu iddia ediyorlar. İşte soru cevap yapmışlar. Yani işte yani değil kardeşim, değil. Herkesin emeğine saygı duyuyorum ama herkes de bizim emeğimize saygı duysun. Yani biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Onlara da hak veriyorum. Onlar da bir şeyler yapmak için uğraşıyorlar. Ama aynı bitkiler değil. Yani bunu iddia eden arkadaşlar da, daha önce yanımıza gelen arkadaşlar da hani e, gelip gördüklerinde aynı bitkilerin e, olmadığını farkına vardılar, gördüler. E, biz deniyoruz. Yani biz insanlara e, yani nasıl diyeyim, insanların parasında gözümüz yok ya da insanlara işte bizden gelin çelik alın, bu zamana kadar hiç böyle bir şey demedik. Biz sadece kendimiz ilk önce bu işi bir, bir randımana oturtup belli bir noktaya vardırmak ve ondan sonraki netice, e, bunlar neticelendirdiği zaman insanlara evet bu bitki bu iklim şartında oluyor diyebilmek. Ama şu an biz kendimiz bir şey görmeden etmeden ama etrafta görüyoruz ki herkes çelik alıyor, çelik satıyor, ediyor. Hani on tane kök almış koyuyor, ediyor. Bu iş bu kadar kolay değil. Bu iş bu kadar kolay değil. Yani e, biz buraya bir sürü yatırım yaptık, anaç tohum getirdik, işte serayla kapattık üstünü. Bunları muhafaza etmeye çalışıyoruz, korumaya çalışıyoruz. Hepimiz bir şey için uğraşıyoruz burada. Hani herkesin emeğine saygı duyması lazım. İşte hani bütün maralfalfalar aynı, e, hepsi aynı demek yanlış bir şey. Yani hepsinde aynı protein mi var? Hepsinde, hepsinde aynı mı değerler var? Yanlış, çok yanlış. Yani bunları hani bu işi yapan arkadaşlara rica ediyorum. Yani e, evet, yaptıkları işin arkasında dursunlar, yapmaya devam etsinler. E, bizim için herhangi bir problem yok. Ama yaparlarken de e, Kalkıp da kimse bizim ekmeğimizi e, ya da bizim çabalarımızı hiçe saymasın, sayamaz. Bunu yapmasın. E, herkese Allah gönlüne göre versin diyorum. E, herkese çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi gelip buraya e, bizim bitkilerimizi görmek isteyen insanlara biz her zaman kapımız açık. Geliyorlar da, görüyorlar da. E, akıl e, fikir alışverişinde bulunuyoruz. Şöyle yapsak şöyle olur, böyle yapsak böyle olur gibisinden. E, her zaman herkesi bekleriz. Herkese kapımız açık. Buyurun gelin. Oturalım, konuşalım. Ne yapmamız gerektiğinde siz bize akıl verin, biz size akıl verelim. Yani birbirimizle e, bu işi yapmak için çaba sarf edelim. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim. Dinlediğiniz, ettiğiniz için, bu videoyu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hayırlı işler olsun herkese. Sağ olun.